Evet, şampiyon takımla konuşmaya devam ediyoruz. Mikrofonlar kimdi arkadaşlar? Kaldığımız yerden devam edelim.
Adım Serkan, soyadım Kaya, 28 yaşındayım. Beden eğitimi öğretmeniyim. Ben de devre arası geldim. Bozkır'da görev yaptığım için Bozkır Gençler Birliği'nde oynadım ilk devre. İkinci devrede burada Meram, Konya, Yeşildere, Firuzan Işık İzmir Ligi Ortaokulu'nda tayinim çıktı. Bir yılda iki şampiyonluk yaşadım. Gerçekten bu durumla karşılaştığım için çok mutluyum. Böylesine değerli insanlarla bir arada olmaktan da çok son derece mutluyum. Emeği geçen bütün herkese, hocalarıma, yönetim kuruluna, sayın başkanımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah yeni sezonda da daha başarılı oluruz diye düşünüyorum. Buradan eşime, aileme ve öğretmen arkadaşlarıma selamlar.
Evet.
İsmim Hasan Kabak. Bu takımın kaptanıyım. Ben de bu sene geldim. Gerçi kendimi tanıtmama gerek yok. Beni Konya'da futbol camiası hepsi bilir. Ben de bu takıma geldiğim için mutluyum. Ve ikinci şampiyonluğum bu benim. Mutluyum. İnşallah Ballı Ligi'nde de başarılı olacağımıza inanıyorum.
Peki kaptan, sorum olacak. Takım içinde birbirine mutlaka lakap takan vardır. O lakaplar nedir? Merak ediyorum. Vardır mutlaka.
Gökhan var. Gogo diye hitap ediyoruz. Serkan var arkadaşımız. Seko diye hitap ediyoruz.
Evet.
Yani Fikret var kalecimiz. Fiko diye hitap ediyoruz. Sonra Bilal arkadaşımız var. Bizim dayımız. Dayı diye hitap ediyoruz. Ha, bir de Yusuf arkadaşımız var. Yusuf Sadıç. Ona da Kırışçı diye hitap ediyoruz. Kendisi kuşçu. Kuşçu olduğu için.
Evet.
Bu arada bizim kahrımızı çeken malzemeci Terlemez dayıya da buradan teşekkür ediyoruz. Süleyman Sağlam arkadaşımıza da selam gönderiyoruz buradan.
Evet, mesajları var Süleyman Sağlam'ın.
Teşekkür ederim.
Birazdan okuyacağım. Evet.
Servisçi Süleyman abimiz var. Osman abimiz var pardon. O da bizim yaklaşık 7 aydır kahrımızı çekti. Ona da buradan selam gönderiyoruz.
Evet. Sevinç gösterilerinde zaten sonradan katılıyor saha içinde, görüyoruz.
Evet.
<laughs> Katılsam mı katılmasam mı?
Adım Samet Güneş. Beden eğitimi bölümünde okuyorum. Ben de bu sene takıma katıldım. Uzun ve yorucu bir sezondu. Emeğimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Başkanıma, hocama ve takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Evet. Peki biz de sana teşekkür edelim.
İsmim Hasan Uzun. 27 yaşındayım. 2 yıl önce katıldım bu takıma. Bizim iki aşamalı bir durumumuz oldu. Karapınar Belediye maçına kadar böyle bir kara örtü mü diyeyim, öyle bir şey oldu. İkinci dönem, ikinci yarı mükemmel bir çıkış yakaladık. Onu da giderken konuştuk. Öyle bir dönüş oldu. Teşekkür ediyorum başkanıma, hocalarıma, takım arkadaşlarıma, yöneticilere. İyi akşamlar.
Sağ olun. Evet.
Soner Şahin. Ben de devre arası geldim. İyi ki geldim diyorum buraya. Şampiyonluk gibi bir amacımız vardı. Amacımıza ulaştık. Mutluyum. Takım arkadaşlarım da hepsinin eline ayağına yüreğine sağlık.
Evet, güzel de bir gol atmışsın. Frikikten, serbest vuruştan. Onu nasıl değerlendireceksin?
Aynen abi. Kendime güvenim vardı.
Evet.
Abilerime de söyledim. Sağ olsunlar, onlar da izin verdi. Güzel de bir gol oldu.
Evet, peki, teşekkür ederiz. Yasin Bey'e dönelim.
Adım Yasin Kunt, bankacıyım, 33 yaşındayım. Takımın abisiyiz. Burada öncelikle Başkanı Mustafa Yapıcı'ya ve Hakan Hocama ve takımımızın Abdurrahim Albayrak'a, Recep Cer abime çok teşekkür ederim. 2 yıldan beri bu takımdayım ben. Yalnız 17 yıl futbol hayatımda 7 kere falan Konya şampiyonu oldum ben bu takımlarda. Yalnız en büyük sevinci ben bu takımda yaşadım. En büyük şampiyonluğu bu takımda yaşadık. Hepsinin aslanlar, ben bu arkadaşlarımıza, topçulara aslanlar diye sesleniyorum, hitap ederim. Hepsinin alnından öpüyorum. Analan ak sütü gibi helal olsun bu şampiyonluk onlara. Buradan eşim ve oğlum Efe'ye selamlar iletiyorum. Ve Yusuf Sadış, Drogba'yı da unutmuyoruz. Ona da çok selamlarımı iletiyorum.
Evet.
Herkesin ayağına yüreğine sağlık ve Yüksel Bey size de çok teşekkür ediyoruz. Yani Konya Amatörü'ne böyle güzel bir program hazırlayıp sunduğunuz için yani teşekkür ediyorum. Çok sağ olun diyorum.
Evet.
Sen de Kenan abi. Bir daha konuş.
Kenan'a es geçin. Az önce konuştuk.
Bir daha konuş. Allah.
Abi sadece bir şey soracağım.
Buyurun.
Sor.
Mustafa Sarıdaş pilav dökecek mi?
Bravo.
Artık EVT aldı, dökecektir herhalde.
Bilal Göktaş, 26 yaşındayım. Nisan 1'de takımla beraber yeni yaşımı kutladık. Bu takımın şu andaki en eski oyuncusuyum. Buradan başkanıma, Hakan hocama, Recep abime ve diğer bütün yöneticilere bu takım ortamını oluşturdukları için çok teşekkür ediyorum. Buradan ayrıyeten hayatımdaki en güzel insan Gülşah'a çok çok selam söylüyorum. Onu çok seviyorum. Bunu iletmek istiyorum.
Evet, en çok ailelere evet.
Ayrıyeten anneme,
Devam ediyor.
5 yıllık kardeşim Mustafa Yıldırım'ın ailesine, 5 yıllık kardeşim Halil'in ailesine çok çok selam söylüyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Ellerinden öpüyorum.
Biraz da mesaj okuyalım. Sizlere gelen mesajlar var. Onları okuyalım. Muharrem Akdoğan ısrarla demiş ki iyi akşamlar diyor abi. Gökhan Özenç şampiyonluk sözünü hatırlatırsanız sevinirim demiş. Lütfen gözünü seveyim okur musun demiş. Onu da söyleyeyim, okumuş olduk. Muharrem Akdoğan. Kazım Gürler, başta Halil ve Mustafa kardeşlerim olmak üzere tüm takım çabalarından dolayı tebrik ediyorum. Hak ettiklerini aldılar demiş. Kazım Gürler. Evet, İlhan Aydın. Özellikle Mustafa Sarıtaş tebrik edebiliriz. Bal Ligi Dede İhsan başarılar diliyoruz. Endüstri Spor olarak Mustafa Hoca'nın da selam var. Akşehir Endüstri Spor demiş. İlhan Aydın. Ayşe Sena Gümüş bir şey yazmamış. Akif Uyanık demiş ki şampiyonluğun sonuna kadar hak ettiler, helal olsun. Berat sakatlanmasaydı 3 hafta öncesinde şampiyon belliydi demiş. <laughs> Böyle de bir durum varmış. Evet, Arif Boz. Açılırsa okuyacağım Arif. Bekliyorum. O arada da tabii ki mesajlar biraz dondu. Bayağı bir mesaj var, okuyacağız ama şu an ekran kilitlendi. Başkanım, şimdi hedef bölgesel amatör lig ve kalan 2 maç var. Maçları takip edeceksinizdir mutlaka. Çünkü oradan biraz daha tecrübe edinmek adına ligleri takip edeceksiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Geleceğe nasıl bakıyorsunuz? Yani şu anda artık şampiyonluk geldi. Plan nedir?
Öncelikle yapacak Baldırman'ın maç var.
Evet.
O maçları takip edeceğiz. Daha sonra Karayolları oyuncular playoff maçını takip edeceğiz. Daha sonra bu oyunculardan, bu takımlardan kimleri alabiliriz? Bu takıma faydası olabilecek oyuncu arkadaşlarımızla görüşeceğiz. Elimizden gelen neyse yapacağız inşallah.
Evet, inşallah. Dilerim. Maçları nerede oynayacaksınız başkanım? Onu belirlediniz mi?
Muhtemelen Cumhuriyet sahası ya da bir nolu saha.
Cumhuriyet veya Bir Nolu.
Evet.
Peki inşallah takip edeceğiz. Evet.
Burası iktidar partisinin grup salonu gibi oldu yani. Bu kadar da
Evet, mesajları da
Başkanım sana tezahürat yapılmamış mı?
<laughs> bana niye yapmıyorsunuz?
Böyle bir müdahale ihtiyacı bulundum.
Evet, mesajları da okumaya devam ediyorum. Arif Boz, öncelikle iyi yayınlar. İhsaniye Gençler Birliği'nin şampiyonu tebrik ederim. Başkana, yöneticilere, antrenörlere, oyunculara saygılarımı sunduktan sonra takımın 8 numarası Serkan Kaya da bir an önce evine dönmesini şiddetle tavsiye ediyorum demiş. Arif Boz. <laughs> Evet, bir mesaj daha var. Kerim Yılmaz, iyi akşamlar diliyorum. İhsaniye ve Selçukspor ikisi de şampiyonluğu hak etti. Biri birinci, biri ikinci oldu. İhsaniye'deki arkadaşları tebrik ediyorum. Başarılar demiş. Mesajlar da geliyor. Hemen açalım bakalım kimmiş. Mehmet Öğüt. Bir Ereğlili olarak İhsaniye Gençler Birliği'ni kutluyorum. İnanıyorum ki bu takım Bal Ligi'nde çok başarılı olacaktır. Çünkü bu takım hem takım oyununu oynuyor hem de oturmuş bir kadroya sahip. Bu takıma sempatim olduğu için şampiyon olmalarını en az onlar kadar sevindim demiş Mehmet Öğüt. Ahmet Özenç, başta başkan ve yönetim kurulu üyeleri olmak üzere hocalarımızı ve tüm futbolcu kardeşlerimi kutluyor. Başarılarının devamını diliyorum. Oğlumuz Gökhan'ı ailecek destekliyor. Sevgiyle kucaklıyoruz. Ahmet Özenç. Herhalde babası yazmış. Evet, buradan selamlarımızı iletelim Özenç ailesine.
Gökhan da ailecek.
Ali Ulu İri, İhsaniye Gençler Birliği'ne Bal Ligi'nde başarılar dilerim. Berat Tapu'nun yolu açık olsun. Alanya'dan selamlar demiş. Teşekkür ederiz. Daha biz mesaj okudukça üst üste mesajlar da geliyor. Onu da belirtelim. Ali Ulu İri okuduk. Ferhat Selçuk. İhsaniye bir açalım. Gümüş ve Selçuk aileleri olarak İhsaniye Gençler Birliği takımını kutluyor. Bal Ligi'nde aynı başarı yakalamalarını yürekten arzu ediyoruz. İyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz. Tahsin Gümüş. Murat Dedemoğlu'na saygılar, sevgiler. Özellikle desteklerini hiç kim kesmedi. Adam gibi adam Murat Dedemoğlu, Tahsin Gümüş demiş. Murat Bey'e de mesajı. Mehmet Resul Dikmen, Sarayönü Belediyespor olarak Allah'ın izniyle Konya'da 3. profesyonel takım olmaya geliyoruz. İhsaniye'yi de tebrik ediyoruz. İyi yayınlar demiş. Bakalım bayağı da var. Seyit Mehmet Ersöz. Abi okumanı özellikle rica ediyorum. Mustafa Morbel'in sınavları başlıyor. Hala orada duruyor. Şampiyon oldu. Az da ders çalışsın. İhsaniye'deki herkese tebrik ediyorum. Bal Ligi'nde başarılar demiş. Melike Kılıç. Alın teriyle inanarak şampiyonluğu hak eden bu güzel insanları tebrik ediyorum. Büyük bir aileye olmayı başarmış bir kulüp oldukları için ayrıca tebriklerimi sunuyor. Halil Can Demir, sen göz bebeğimsin demiş. Bunu da belirtelim. Buradan da bir evlenme teklifi gelir mi Halil? <laughs> Vallahi öyle döndük herhalde.
Vallahi evlilik programını geçti.
Çok sayıda Ali İhsan Kavağın bulayım hemen okuyayım.
<laughs>
Ellerin altında.
<laughs> Birazdan ben Nihat Başkanıma sözü vereyim, onu bulacağım, okuyacağım. Evet başkanım. Nasıl bir toparlarsınız?
Alisan Bey'i mi arıyorsun? Alisan Kava.
Evet.
Benden de selam söyle. O
Tamam. Aleykümselam iletirim.
Fikret Bey'in babası.
Karşılıklı mı oynadınız başkanım?
Evet, beraber oynamıştık. Evet, değerlendireceğimiz herhalde süper amatörle değerlendirecek bir şey kalmadı.
Bir şey kalmadı. Evet.
Bugün İhsaniye Spor'a çalıştı bizim televizyon. Ama şunu da söyleyeyim. Benim şimdi bu konuşulurken şu aklıma geldi. Ola ki Selçuk Spor'da bala girerse,
İki merkez takımı olacak.
değil mi? Yani iki merkez takımı olacak.
Evet.
Ama bu sefer de süper amatörde kimse kalmayacak. Merkez takımı kalmayacak, kimse kalmayacak derken. Yani bayağı bir
Siz varsınız ya başkanım.
Ya seneye bence Kadınhanı, Çumra, Karapınar,
biz olur olmayız bilmiyorum. Şöyle.
1907 var Konya'da.
Belediye, yani bu takımlarda yani seneye bence şampiyonluğa aday yani.
Evet.
Zaten baktığımız zaman Karapınar Belediye olsun, işte Selçuklu Belediye olsun. Selçuk Belediye ligde yani ilk yarıdaki puan kayıplarının bana göre şey oldu, kurbanı oldu.
İyi takımlardan bir tanesi.
Karapınar hakeza öyle. Saçma sapan puanların vermesinden dolayı 45 puanı var ki ben yani şu sıralamada gelecek seneyle ilgili de farklı bir tablo olacağını düşünmüyorum. Gene
Orada bence bir Seydişehir biraz zorlar.
Seydişehir belki biraz şöyle zorlar. Belki bu sene lige çok geç başladı. Geç başladığı için de onun sıkıntısını yaşadılar. Bir de talihsiz bir kaza. Ama buna rağmen de ligde kaldılar. Buradan da kendilerini tebrik ediyorum.
Evet başkanım, araya gireceğim ben çünkü süremiz de bitmiş.
Ve evet.
Ben 12 24.30 diye biliyordum ama yayın akışımız o 24.00'da bitiyormuş. Sözünü de kesmiş oldum.
Yani ben 2016-2017 sezonunda da kalan takımlar için gelecek seneyle ilgili olarak hepsine ben burada başarılar diliyorum.
Evet.
Yeni çıkan takımlarımıza, işte şeyden gelirse, baldan gelirse gelecek takımlarımıza, gelmezse çıkan takımlarımıza hepsine Bal Ligi'nde Sarayönü Spor'a başarılar diliyorum.
Evet, onu konuşamadık.
Ben şunu söyleyeyim.
Haftaya konuşacağız muhtemelen. Evet.
Şu gördüğümüz zaman şu tabloyu, işte birlik beraberliğin getirmiş olduğu nokta bu. Ya da ise takımın merkez takımı olması, belediye takımı olması, imkanlarının çok farklı olması aslında çok fazla önemli değil.
Kadro yapılar aşağı yukarı aynı.
Tabii ki kadrolar genelde aynı ama birlik beraberlik bence bu şampiyonluğu getiren en büyük etken diye düşünüyorum.
Bu coşkuyu yaşayan şampiyon oluyor.
Çünkü görüntü onu gösteriyor. Abdurrahim Albayrak da Yasin'ciğim her gittiği yere de seni götürüyor yanında.
Abdurrahim Albayrak diyorsun ya Recep'i. Gittiği yere de seni götürüyor. Sen beraber çok sevişiyorsunuz. <laughs> Evet.
Evet.
Ben iyi akşamlar diliyorum.
Ali İhsan Kavak mesajını okuyayım. Çok mesaj var. Çok teşekkür ediyoruz. Hepsi de sizlere tebrik ediyor başarılarından dolayı. Son mesajı da okuyayım. Ali İhsan Kavak, İhsaniye Sporu Teknik Heyeti Başkanı Yönetimi ve tüm futbolcuları tebrik ederim. Bodrum'dan Kaleci Fikret'in babası. Bodrum'a da buradan saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Programımızın burada sonuna geldik. Bir iki cümle alayım sizden hocam. Fazla uzatmadan kısaca alırsam.
Fazla uzatmadan öncelikle Recep Bey erken davrandı.
Evet.
Biz hep beraber eşlerimize, ailelerimize selam söyleyecektik.
Evet.
Biz de selam söylüyoruz. Bu şampiyonluğu herkese armağan ediyoruz. Armağan etmemiz gereken bir kişinin daha olduğunu düşünüyorum. Hasta yatağında oğlunu bizden esirgemeyen Mustafa Sarıdaş'ın bir ay oldu babası vefat etti. Mekanı cennet olsun. Bu şampiyonluğu biz kendisine de hediye ediyoruz.
Evet.
Futbol camiasının temiz, dürüst, ahlaklı kişiliklere ihtiyaçları vardır. Konya'da biz birbirimizi sevmek zorundayız.
Evet başkanım.
Futbolun gelişmesi için.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de maçtan sonra bizi arayarak tebrik eden, bizi seven, mesaj atan herkese teşekkür ediyorum.
Son söz.
Buradan eşime ve oğlum Ömer'e teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Evet. Alparslan hocam, bugün fazla söz veremedik.
Evet.
Programımız yoğundu gündemde. Buyurun hocam, son sözlerinizi bitiriyoruz.
Ben de tüm camiayı tebrik ediyorum. Emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Umut ediyorum ki önümüzdeki yılda hem Süper Amatör'de hem Bal Ligi'nde kaliteli maçlar izleyeceğimizi düşünüyorum. Bir de en son olarak da Sarayönü'nün 2 hafta sonra oynayacağı playoff maçlarında başarılar diliyorum.
Peki, teşekkür ederiz.
Recep bu sefer de burayı karıştırdı, attı oraya bakalım.
Evet arkadaşlar, şu B stüdyosu verirseniz Recep Bey'in yaptığına bir bakar mısınız? Buyurun. Evet, programımızın burada sonuna geldik. Hatırlatalım, yılın enleri ödül töreni önümüzdeki hafta 12 Nisan'da burada. Bütün ödül alacak olan sporcu kardeşlerimiz, değerli yönetici, kulüp başkanları ve belediye başkanlarını stüdyomuzda ağırlayacağız. Hafta içi kendileriyle tek tek irtibata geçip önümüzdeki hafta programımıza davet edeceğiz. Programımızın burada sonuna geldik. İhsaniye Gençler Birliği Kulübü'ne ve Sarayönü Belediyespor Kulübü'ne şampiyonluklarından dolayı tebrik ediyoruz. Umut ediyoruz ki bir üst liglerde başarıyı getirirler. Hep beraber biz de bunları burada tekrar ekranda taşırız. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.